Hoş gelmişsin ağam. Babam evde mi? Evde ağam. Günaydın baba. Günaydın oğul. Bu ne telaş? Yardımına ihtiyacım var baba. Yardım mı? Hayırdır evlat? <laughs> Para lazım baba. Vay rezil. Ulan insan çocuklarını parayla satar mı be? İbreti aglem için böylesinin alnının çatısına. Tövbe tövbe. Baba öfkelenme lütfen. Şimdi zamanı değil. Ee, yeter be. Ona kızma buna kızma. İyice kuzuya çevirdiniz koskoca Resul ağayı. Bana desteğin lazım. Öfken değil. Hem kızacağım hem destek olacağım. İkisini de aynı anda yapırım. Ne olmuş? Bir zarar mı var? 500 bin miydi? Evet. Biliyorum çok para. Para gözümde de gir. Ağırıma giden eyle haraç verir gibi. Elif benim için her şeyini bıraktı baba. Koca bir mirası. Kemal'den tamam. kalan ne varsa hepsini tek kuruş almadan bıraktı. Ona gelene kadar o kız seni kurtarmak için mayınların üzerinde yürüdü. Sanki beş dakika önce olmuş. Hala gözümün önünde. Ölsem unutmam. Bunun fiyatı mı olur? Sağ ol baba. Fırla git bankaya ben müdür arar söylerim. Sağ ol. Gel hele. <laughs> <laughs> Aslan. Hadi bakalım git bitir bu işi. <laughs> Mücadelen avukat bey. Bir saat sonra büronuzda buluşabilir miyiz? Evet önemli. Teşekkür ederim. 45 dakika sonra ofisimde bekliyorum. Adresi yaz. Yazdım. Para hazır mı? Geç kalma hiç kalır mıyım Günaydın abi. Günaydın ve güle güle. Anlamadım. İzinlisin. Ne izni? Hala burada mısın? Şey patron, bu izin ücretli mi yoksa ücretsiz mi? Kaybol. <laughs> ਪੁਰਬਤੀਏ